Sizlerden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere geçen hafta saçlarımı e, haftalık olarak yani iki ve on beş yıkamaya kadar çıkan renklerle boyamıştım. Pembe rengiyle boyamıştım. O saçımda tutmamıştı. Bu sefer de L'Oreal'in Colorısta serisindeki bu e, yıkanıncaya kadar olan saç spreylerinden kullanarak yapacağım. Yani ilk yıkamada çıkan spreylerden diyelim iki gün boyunca yıkamadınız, iki gün boyunca kalacağını iddia ediyor. Yani ilk yıkamada üç gün yıkamadınız, üç gün hemen yıkadınız, hemen çıkanlardan olarak iddia ediliyor. Şimdi bunu ve her saç rengini olacağı söyleniyor. Şu e, broşüründe de şöyle gösterdiğimizde bütün saç renkleri için tüm renkler senin diyor. Yani istediğin saç renginde saçında olabileceği söylüyor. Mesela pembede olan da e, sarı saçlı olmanız gerektiğini söylüyordu. Onun da çekilişini yapıyorum. E, diğer saç boyamda çekilişe de katılabilirsiniz. Şimdi hep beraber e, saçlarımı boyayalım bakalım. Çok heyecanlıyım. Daha önceden biliyorsunuz boya yoktu. Doğal saç rengi. Nasıl olacak? Çok heyecanlıyım. Hep beraber bu süreci başlayalım. Saçlarımız şiş olmasın. Annem sıkmaya başladı. Ay çok heyecanlıyım. Umarım kameradan güzel görünüyordur. Sonuçlarını paylaşacağım zaten. Ay çok heyecanlandım. Oluyor mu?
Oluyor.
Öncelikle ama çalkaladıktan sonra yapmanız gerekiyor. Sonra taramanız gerekiyor yavaşça. Ki daha güzel saça e, yoğunlaşsın, o saça olsun diye. Ay kokusu yayıldı zaten. Bir kokusu var. Havlu falan yaymayı unutmayın ki etrafa yayılmasın. Tamam mı?
Tamam değil.
Heh. Bayağı saçlarım sertleşti bu arada, sesler belki geliyordur hatır hutur. Bayağı sprey sertleştiriyor saçları. Saçımızda ikinci rengi uygulamaya başlıyoruz. Başlayabiliriz.
Bu arada saçlarım inanılmaz derecede sertleşti. Yani çok sert oldu. Taraması çok zor oluyor o yüzden. Şimdi bakalım ikinci katta nasıl olacak. Bence bu renkler çok iyi. Rengarenk. Ay çok merak ediyorum nasıl olduğunu. Tabii görmediğim için hiç. Şimdi taramamız gerekecek.
Çok güzel oldu.
<laughs> Annem de oradan çok güzel oldu gerçekten. Buraları kesmeyeceğim ama. <laughs>
Hı hı.
Tamam, o zaman biz uygulamamıza devam edelim. Ondan sonra sonuçları sizlerle paylaşacağım. Boyama işlemimiz bitti. Ben şu iki rengi kullandım. Daha e, ikisinde de bir kullanım daha var yani yarım yarım olarak. Yani yarısına yetti. Bayağı da sıktık bu arada. Bakın bu şekilde oldu. Birçok renk skalası var. İstediğiniz renkte boyayabilirsiniz. Benim gibi saçlarını boyatmaktan korkanlar için bence bu spreyler çok şahane. Gördüğünüz gibi fiyatları yirmi beş T L. Şöyle gördüğünüz gibi rengarenk boyadım. Ben çok memnun kaldım. Bakalım nasıl olacak. Birazdan dışarı çıkacağım. Büyük ihtimal herkes bakacak. <laughs> Yani rengarenk olunca bu şekilde oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Hepsinin linki aşağıda olacaktır. Videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.